Hesapladım dur. Yüksek lisans. Öğrenim süresinin bitiş tarihi. Başlangıç Eylül. Bitiş tarihi yok pardon Haziran bu sene bitecek. Ama iki bin yirmide bana gelmeye. Son, en son iki bin yirmi birde. Yo, bu sene bitecek öğrenim süresi. Ananın nasıl yani ya? Bu, bu halis mi bu? Bu gerçek mi bu? Beni sikerek, sikilerek ödemek istiyorum ben bunu. Bu ben ödeyemem oğlum, yetmiş beş bin lira falan ödemek ne demek amına koyayım. Yemin ediyorum. Şemsiyeyi yüz bin mi yapsak ya? Ben bunu nasıl ödeyeceğim oğlum yetmiş beş bin lira?